Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben Örümcek Adam ve arkadaşım Kuki ile beraber bugün sizlere slime presleme yapacağız. Sizin için tenis raketlerinden aldık ve bunlarla slime'larımızı presleyeceğiz. Pofuduk olan slime'larımız pıtır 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 patlayacak. Bakalım nasıl olacak. Daha sizlerle beraber açacağız. Evet, hemen malzemelerimizi söyleyeyim size. Evet, turuncu renkle yapacağız. Bunun için pembe ve kırmızı, pembe ve sarı tutkalımı karıştıracağım. Üzerine tabii ki kırmızı duş jelimi de koyunca, üzerine de turuncu boyamı koyunca turuncu bir renk elde etmeye çalışacağım. Sonra pudra, tıraş köpüğü, şampuan derken güzel mi güzel pofuduk bir slime yapacağız. Sonra da oynamaya başlayacağız. Oynamaya devam. Evet, yanımızda kimler var? Yine su kişilerimiz var. Minnak su kişilerimiz de bizle beraber arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet, her zamanki gibi birazcık su aldım. Şimdi evet, tutkalımı dökmeye başladım. Birazcık pembe tutkal. Evet, birazcık da sarı tutkal ve karıştırmaya başlayabilirim. Evet, şimdiden hafif bir turunculuk aldı. O zaman ne yapıyorum? Dayanamadım, hemen duş jelini döktüm arkadaşlar. Biliyorsunuz duş jelinin kokusuna bayılıyorum. Evet, duş jelim şampuansız olur mu? Olmaz. Şampuanımdan da döküyorum o zaman biraz. Evet. Bakıyorum. Harika bir koku. Evet. Turuncuya yakın bir renk aldı. O yüzden ben ne yapacağım? Biraz da turuncu boyadan dökeceğim İçine. Evet. Evet, birazcık da turuncu boyamdan döktüm. Oh. Harika bir kıvam aldı arkadaşlar. Şimdi üzerine ne yapıyorum? Tabii ki pudramdan. Evet. Peki pudra nişastasız olur mu? Tabii ki olmaz. Ne yapıyorum? Şimdi mısır nişastamdan koyuyorum. Mısır nişastasını çok koyuyorum galiba. Şimdi her zaman gibi neyle bitiriyoruz finali? Köpüğümüzle. Oley! Harika. Evet, köpüğümü de sıktığıma göre.
Evet. Şimdi biraz boraks.
Evet, harika pofuduk slime'ımız hazır. Evet. Biraz oynayalım. Sonra da presleyelim, değil mi? Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Evet. Artık presleyebiliriz. Evet ama şuranın açılması lazım sanki. Evet arkadaşlar. Harika presleniyor.
Evet arkadaşlar, harika presleme yaptık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben preslemeye devam ediyorum tabii ki, bakar mısınız? O kadar bastırdım ki. Evet. Evet, söyleyeceklerimi de unuttum arkadaşlar. Oynamaya daldım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen videolarımızı likelayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Tabii ben oynamaya devam ediyorum. Woohoo!